Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fenerbahçe, son maçlarından alınan sonuçlarla özgüven kazanmış bir takım ve kendi evinde oynayacağını göz önünde bulundurduğumuzda bu maçı avantajlı görebiliriz. Ancak Hull City'nin dış saha performansı da kesinlikle göz ardı edilmemeli, son maçlarında kazanma arzusu ortaya koyan bir takımlar. Bu karşılaşmada, iki takımın da gol atma yönündeki istatistiklerini ele aldığımızda karşılıklı goller izleyebiliriz. Ancak Fenerbahçe'nin kendi evinde oynayacak olmasının Hull City üzerinde baskı oluşturacağını düşünüyorum. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.